Sınava bir ay kaldı ve gerçekten bu bir ayda bütün saatlerimizi vermemiz lazım. Son bir ay için size çok güzel bir ölüm programı hazırladım. Ücretsiz PDF'e sitemizden ulaşabileceksiniz. Bunun yanında çok güzel bir kamp tanıtımı yapacağım arkadaşlar size. Ve bu videoda programınızı nasıl kendinize uyarlamanız gerektiğini, programın detaylarını ve bu bir ayda netlerimizi arttırmak için neler yapmamız gerektiğini hepsini çok detaylı anlatacağım. O yüzden arkanıza yaslanın. İnanılmaz önemli bir videoyla karşınızdayım. Kağıdınızı kaleminizi alın, programı yandan açın, notlarınızı alın ve kendinize 10 dakikalık bu video içerisinde bir program hazırlamış olacaksınız. İnanılmaz da motive edeceğim ve çok gerçekçi sizi kendinize getireceğim. Sert bir video olacak. Belki fazla bağıracağım, belki çok heyecanlı konuşacağım. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Arkanıza yaslanın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Destek Al kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün son bir ay kala ölüm programı nasıl hazırlanır, nasıl uygulanır, hangi özel taktiklerle daha hızlı hem ayt konularımızı yetiştirebiliriz, hem de TYT'de ayt çalışırken netlerimizi nasıl arttırabiliriz, kusursuz yani bütün eksiklerimizi kapattığımız bir noktaya nasıl ulaşabiliriz, bunu anlatacağım. Öncelikle 0. maddemizde iki farklı çekilişe birden katılma fırsatı yakalayacaksınız. Çekiliş şartlarımızdan birincisi kanala abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, üçüncüsü de arkadaşlar günde kaç saat çalıştığınızı TYT ve ayt netlerinizi yorumlara yazıp kendinize bu bir ayda şu üniversiteyi kazanacağım, şu bölümü kazanacağım, şu sıralamaya gireceğim tarzında bir söz vermeniz. Bu üç maddeyi yaptığınızda siz hem ücretsiz koçluk çekilişimizi kazanma fırsatı yakalayacaksınız. Yani çekilişe katılacaksınız. Hem de son bir aylık derece kampı paketimizin gerçekten şu an çok fazla bir sayıya ulaştık ve inanılmaz faydalı bir kamp olacak ve sadece 2 yemek parası, hatta belki 1 yemek parası enflasyon arttığı için çok ucuza bu kampa da katılma fırsatı eğer bu çekilişi kazanmasanız da yakalayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hemen yorumlara gidip kendinize bir söz verin. Ben de hemen birinci maddemle başlayayım. Birinci maddemiz arkadaşlar yetişir mi ve stres kontrolü. Yani sürekli bana yorumlarda ve geçenlerde biliyorsunuz canlı yayın yaptık. Sürekli yetişir mi abi, şu 60K'ya girebilir miyim, 50K'ya girebilir miyim, bilmem neye girebilir miyim diye bana sürekli sorular sordunuz. Ve bunlar kesinlikle benim tasvip ettiğim sorular değil. Yani senin şu an diyelim ki 100 eksiğin olsun. Günde 12 saat verimli çalışarak sen bunu 80'ini kapatabilecek ol. Yani senin maksimum o 20 eksik yine kalacak. Sen ne yaparsan yap. Tamam kalsın. Belki o 80'ini yapıp gittiğin üniversite seni daha mutlu edecek. Belki 10.000'e girmek istiyordun, 15.000. olmak ve orada gittiğin ve yazdığın bölüm seni daha mutlu edecek. Bunu bilmiyorsun. Ben ODTÜ bilgisayar için çalıştım. Top bilgisayara gittim 3273. olarak. İlk 1000'e girme hedefim vardı. Olmadı ve o kadar olağanüstü şeyler yaşadığım sınav senemde olmaması bile benim için çok büyük bir şey. Yani 3000. olmak da çok büyük bir şeydi. Ve gerçekten arkadaşlar ben şu an çok daha fazla imkana sahibim. Çok daha farklı ve güzel yerlerde staj yaptım. Mühendislik alanında çok daha geliştiğimi ve okulun idarecileriyle, bölüm başkanımla, Oğuz Ergin'le, onlarla gerçekten aramın iyi olması, onların iş alanında da beni güzel noktalara getirmesi, bana katkı sağlaması ODTÜ'de yakalayamayacağım hizmetlerdi.
Yani arkadaşlar burada demem o ki nereye gideceğiniz önemi yok. Sen bu bir ayda elinden geleni yapman önemli. Sonrasında doğru yeri tercih etmek için bakarsın. En iyi sıralamayı yapmak her zaman daha belki daha doğru yer vardır o sıralamada. Ona ulaşmak için daha iyi olacak. Bir de bu yetişir mi konusuna bir örnek daha vermek istiyorum. Arkadaşlar düşünün ki size bir vahiy geldi, yani tövbe estağfurullah ama bir vahiy geldi ve 10.000 olsun senin hedefin ve 10.000'e giremeyeceğini sana söylüyor o kişi diyelim mesela. Örnek yani, şu an <laughs> duyar kasmamıza gerek yok. Ve sen bunu bilsen bile 10.000 birinci olmak için, 11 bininci olmak için, 12 bininci olmak için çalışacaksın. Yani senin bu bir yıldır çalıştığın ilk 10.000'e girmek hayalinin gerçekleşmeyeceğini bilsen bile elinden gelenin en iyisini yapman lazım. Ya bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Son bir ay kaldı. 24 çarpı 1 ayımız var. Yani 24 saatimiz var. Hadi bunun 6-7 saat 8 saat uyuduk. 8 saat uyusan da eğer gününü iyi planlarsan tabii ki de yetişebiliriz. Öncelikle saatlik program hazırlamamız lazım ve en azından maksimumumuzu vermemiz lazım. Ve eksiklerimizi bir kağıda yazmamız lazım arkadaşlar. Son bir ayda bu çok önemli. Çünkü o eksiklerin tamamını kapatmak. Yani bu konuları işlemek anlamında demiyorum. İşlediğin konulardan denemede sürekli yanlış yapıyorsan o da eksik. 3 denemede bir yanlış yapıyorsan o da eksik. 5 denemede bir yanlış yapıyorsan, 10 denemede bir yanlış yapıyorsan o bile sınavda o tarz bir soru tipi geldiğinde o da eksik anlamına gelecek. Yani biz eksiklerimizi belirledikten, saatlik programımızı hazırladıktan sonra aslında siz de şu an hani ücretsiz olarak sitemizde yer alan programı da kendinize uyarladığınızda hazırsınız demek. Ama özel verimli maddeler var. Bunları da videonun kalanında anlatacağım. Programı videonun kalanında anlatacağım. Hemen ikinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz arkadaşlar programın detayları. Bu maddede kesinlikle bütün net aralıklarına göre, ayt konu durumlarına göre bir öneri vermek istiyorum. Öncelikle siz arkadaşlar tamamen AYT'ye odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Ama bunun bir parantezi var. TYT'de temelin kötüyse ve eksiklerin çok fazlaysa tyt ve ayt yarı yarıya gitmeli ve ikisini de birlikte halletmek zorundasın. Bu senaryoda denemeleri kısabilirsin. Ücretsiz programımızda her gün deneme ve deneme analizi var. Bazı günler TYT branşları, bazı günler ayt branşları bilmem ne bunlar var. Ama sen eksiklerine göre bunları kısabilirsin. Her iki programda da sayısal ve eşit ağırlık programlarımızda da TYT matematik, ayt matematik çokça var. Ama durumuna göre TYT matematikte daha eksiksen onu arttırabilirsin. ayt fizik çokça var. Ama sen ayt fiziği halletmişsin, ayt kimyan kötüdür, onu arttırabilirsin. Ayt biyoloji de aynı şekilde bu tarz ayarlamaları yapman lazım. Ama bizim programımızın önemli noktası kendi eksikliğimize göre uyarlamamız ve bunu bu şekilde uygulayarak ilerlememiz ve her şeyden önce saatlik programımıza her zaman sadık kalmamız, bir dakika bile aksatmadan devam etmemiz gerekiyor. Ve en önemlilerinden biri de öğrenerek, eksik kapatarak ilerlememiz lazım. Bunlar ne anlama geliyor? Yani sen gerçekten gördüğün her sorunun mantığına, aa bu böyle miymiş? Bu çok mantıklıymış ya. Bu gerçekten ben bunu öğrendim. Bundan sonra bunun daha zorlaştırılmış, daha sıkıntılı olan hallerini bile halledebilirim diyebildiğinde sen o soruyu öğrenmiş olacaksın. Ve kendinden bir şeyler katabildiğinde, yorumlayabildiğinde o soruyu öğrenmiş olacaksın.
Bunun için tabii ki de özel taktiklerimiz var. MEB kitabını okuma, kaynak ve deneme tekrarları gibi, 1x3 3x2 taktikleri gibi. Onları bir sonraki maddede ve her videomda anlatıyorum aslında. Ve bunları daha detaylı videolar, soru tahminleri videoları için de aslında kanala abone olmayı ve bunları kaçırmamak için bizi desteklemeyi unutma. Bak bunlar çok önemli. Programımızın diğer detaylarında arkadaşlar şunları yapacaksınız. AYT matematikte diyelim siz çok eksiksiniz, tamam mı? O zaman daha çok konu %70 konu çalışacaksın. %20 olarak da branş denemesi çözmen lazım. Ya geri kalan diyelim 4 tane konu kaldı. Yine de branş denemesi çözmen lazım. Neden? Geri kalan 11 konu 15 konu için sen onlardaki seçme soruları çözerek onları hem tekrar etmiş hem de o seçme sorularda eksiğin var mı bunu da görmüş olacaksın. O yüzden çok eksik olanlar %70 konu, %20 branş denemesi, %10 da o branş denemesindeki eksiklere göre spesifik çalışmalar yapması lazım. Diyelim 1-2 konunuz kaldı. O zaman konu ilerleme %40'a düştü. %40 branş denemesi çözdünüz. %20 kaldı. %20'lik kalan kısımda spesifik denemedeki yanlışlara göre. Yani bu AYT matematik içinde böyle, edebiyat içinde böyle, fizik içinde böyle, sözel dersi, felsefe bildiğin içinde böyle arkadaşlar. O yüzden yani kaç saat ayırabiliyorsanız eksiklerinize göre onları bu şekilde yapmanız ve bütün periyotların son 15 dakikasında yapamadığınız soruları için yani o soruları biriktirip ben bu soru tiplerini sürekli yanlış yapıyorum diye belirttiğiniz soruların üzerine gitmek için 1x3 3x2 taktiklerini uygulamanız çok önemli. Ve bütün bunların yanında programı hazırladık. Okey, bizim bir istikrarlı, düzenli ve yapamadığımız sorulara odaklanan bir çalışma sistemine erişmemiz lazım. Burada arkadaşlar size çok önemli bir duyurum var. Biz kendi sınav sürecimi çok ufak anlatayım. Ben aralığın 20'sine kadar TYT'de netlerimi yükseltmiş, AYT'de çok ufak ilerlemiş ama AYT'ye odaklanmamış biri olarak Aralık ayında arkadaşlar tyt netlerim 90 falandı. Sonrasında babamı kaybettim ve 3 ay ara vermek zorunda kaldım. Yani ben Aralık ayından Mart ayına kadar, daha doğrusu 2020 yılında ben derece yaptım. Pandemi gelene kadar ben ders çalışamadım. Sonrasında bizi eve tıktılar ve ben arkadaşlar tamam dedim, son bir gayret. Limit türev integral bitki organik gibi sayısalcılar anlıyor. En baba en uzun konuları bitirdim arkadaşlar. Ve ben bunları bitirdikten sonra o konuları kaldırdılar. Sınavı ileri çektiler. Sonra sınavı geri çektiler bir hafta sonra. Yani ben sınavı ileri çektiklerinde de bir psikolojik buhran, sonra geri çektiklerinde bir stres. Bunların hepsini yaşadım. Sonra arkadaşlar Discord'dan arkadaşlarımızla şu an hepsinin Boğaziçi'nde, Bilkent Bilgisayar'da, Sabancı Bilgisayar'da, Ankara Tıp'ta, Top Bilgisayar'da olan arkadaş grubum hepimiz o gün oturduk Discord'da ve bir saatlik program hazırladık. Soru çözüm grupları açtık Discord kanalına ve WhatsApp'tan. Her gün yaptıklarımızı günlük rapor olarak WhatsApp'a yazdık. Sonrasında toplu her hafta birbirimizi motive ettik ve istikrarı, güveni, motivasyonu, disiplini birbirimize sağladık. Aralarda birbirimizi aradık, birbirimizin yanında olduk. Ben de tam bu amaçla arkadaşlar çok ufak bir fiyata gerçekten tanıtım yapıyorum, reklam yapıyorum, okey. Ama faydalı olmasa Sizin faydanız olmasa hiçbir şey yapmam. Ben zaten size ücretsiz program, ücretsiz taktikler her şekilde veren, fayda veren bir kanal olarak bunu faydalı görmesem ve bunun bir ücreti olmasa kıymeti olmazdı ve çok fazla kişiyle ilgilenemezdik. Ama ücretli olduğunda daha az kişi geliyor. O yüzden ilgilenebiliyoruz bütün 60 kişilik koçluk ekibimizle. O yüzden arkadaşlar son bir ay derece kampı paketler kısmında son bir aylık kısımdan bununla alakalı bilgiler alabilirsiniz. Hem ücretsiz programlara, hem Discord, WhatsApp gruplarına, hem günlük takibe, hem her hafta bizimle görüşmeye, bu disiplini sağlamaya hepinizi davet ediyorum. İnanılmaz faydalı olacak. Hep beraber derece yapacağız. Ve bir şey mi istiyor? Soru çözümü mü istiyorsunuz? Türkiye Birincisinden soru çözümü de ekleriz. Bilmem ne de ekleriz. Çünkü bizim buradaki amacımız size katkı sağlamak. Son bir ay sizin sınavınız için inanılmaz önemli. O zaman gelin beraber derece yapalım. Programın detaylarını anlattım ve TYT'de çok eksik olanların bu programı bir tık daha TYT'ye dönüştürmesi gerektiğini de anlattım. Sıradaki maddemizde 3x2, 1x3 deneme tekrarı, olimpiyat soruları gibi böyle özel taktikler. Şimdi arkadaşlar her periyodun, yani 3 saatlik bir periyodun var. Son 15 dakikasında o periyotta öğrendiğin bütün soruları tekrar çözmen, üzerine gitmen, hatta o soru tipinden birden fazla soru bulman, bu şekilde üzerine gitmen gerekiyor. Bunlar çok önemli. Sonrasında 1x3, yani sen coğrafyada diyelim dağları yanlış yaptın. Hem boğazları hem kanalları ezberleyeceksin. Dediğim ikisinde bir konu yanlış yaptın, gideceksin 3 soru tipini birden halledeceksin gibi taktikler. Sonra deneme ve kaynak tekrarları. O gün çözdüğün bütün kaynakları ve denemeleri son yarım saatlik bir saatlik kısımda, mor kısmımızda tamamını tekrar edeceksin. Ve bütün bunları her gün yaptığında her bütün eksiklerinin hepsini kağıda yazmışsın. Saatlik program yapsın. Düzenli soru tiplerine bir soru tipinde yanlış yaptığında ondan 10 soru bulup 10 soruyla üzerine gidiyorsun. Bütün eksiklerin farkındasın ve bütün eksiklerinin üzerine doğru yöntemlerle gidiyorsun. O zaman başaracağız. O zaman başaralım arkadaşlar. Yani bu dediğim taktikler, sonra MEB kitabı okumaları, ya akşamları biyolojiden, edebiyattan, tarihten, coğrafyadan MEB kitapları okumak. OG materyal, fen ve sosyal veya orada MEB kitapları da var. Orada denemeler de var, bilmem neler, her şey var. OG materyalleri incele ve bu MEB'in hazırladığı bir şey olduğu için sınava çok yakın şeyler. O yüzden sizin de arkadaşlar OG materyalin tamamını inceleyip şey yapmanız lazım. Bir de arkadaşlar video fikirlerinizi yoruma yazın. Ben şu an matematikten, fizikten, kimyadan, edebiyattan, coğrafyadan soru tahminleri atmayı düşünüyorum. Çünkü ben 5 yıldır sınava giriyorum. Kendi senemde de derece yaptım. Diğer senelerde de iyi sınavlar yaptım ve Türkiye birincisi de var sistemimizde. 60 tane koç var. İlk %15 tane koçumuz var. Derece yaptırdığımız ilk 10 binde yüzlerce binlerce öğrenci var. O yüzden biz bu noktada tecrübeliyiz. Bizden istediğiniz video fikirlerini yorumlara yazmayı unutmayın. Ya derece kampımıza da, son bir aylık ölüm kampımıza, derece kampımıza da hepinizi bekliyorum. Ama alacak durumun yok veya faydalı olacağını düşünmüyorsun. Tamam, bu programları ve bu videoyu kullanabilirsin. Ama gelirsen her zaman iletişimde olacağız ve çok daha sürekli hem istikrarını sağlayacağız hem de soru çözeceğiz, deneme analizlerini yapacağız, beraber soru cevap yapacağız, sürekli seni sistemde tutacağız ve sürekli yanlışların üzerine gideceğiz. O yüzden gelmen de çok faydalı olacak. Hepinizi bekliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 100.000 olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.